Millet sevgisi kadar büyük mükafat yoktur.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Meine ganze Hoffnung ist der Jugend.
Yurtta barış, dünyada barış.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yurt sevgisi ona hizmetle ölçülür.
Sanatsız kalmış bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir.
Hayattaki en hakiki mürşit ilimdir.
Türk millet ve cumhuriyeti ayrılmaz bir bütündür.
Öğretmenler, yeni nesil sizlerin eseri olacaktır.
The biggest battle is the war against ignorance.
Sizi kıvılcımlar olarak gönderiyorum, alevler olarak geri dönmelisiniz.